Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yeni bir video ile karşınızdayım. Mega paket açacağız bugün. Hemen mega paketimizi açalım. Yeni karakterler geldi oyuna biliyorsunuz arkadaşlar. Hatta geçen indirimli fiyat olarak iki doksan dokuza sattılar. H B X beş yüzü ve klan liderini. Mustang otuz oldu bakın. Ebedi Savaşçı. Bunlar açtığım için ikinci level için bunlar yükleniyor. Evren Gezgini on sekiz oldu. Ebedi Savaşçı on dokuz oldu. Ruh Avcısı yüz kırk iki oldu.
Merhaba arkadaşlar. Mega videomuzdan sonra sizlerleyim. Madem kullanıyoruz, kullanalım o zaman. Ya bu botlar da artık bıktırdı gerçekten. Yani on oyunundan sekizi bot arkadaşlar yani. Gerçek oyuncular vermiyor bu motomu. Ben anlamadım. Baksana da. Normalde cüce kadar bir şey. Normalde nasıl gol atabilir bana? İmkansız ya. beş üç. Böyle beş dört. Böyle beş beş. Yani gerçek oyuncuları yenmek daha basit gerçekten. Bir çıksa gerçek oyuncular karşıma. Şu an takımım yok arkadaşlar. A K kırk yedideydim. Dağıldık. Herkes farklı takımlara gitti. Bir önceki zaman Ay Yıldız Team'deydim. O da dağıldı. Herkes bir şeyler yapıyor. Farklı farklı takımlara girip çıkıyor ki mega paket almak için. Herkesin farklı amaçları var. Kimseyi yadırgayamam. Ama böyle arkamdan konuşanlara da sinir oluyorum. Ya hem kendisi farklı takımlara gidip geliyor arkadaş, hem gitmiş arkamdan konuşup duruyor. Niye çıktın takımdan? İyi de sen de çıkıyorsun. Çok değişik insanlar var gerçekten. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bu zaten yangınlar morallerimizi bozdu hep. Ne kadar böyle şarkılı video çekiyor olsak bile. Şöyle on dörde altı. on altıya altı yaptık arkadaşlar. İnşallah gerçek oyuncu çıkar da bir oynarız ya. Affetmem adlı bir arkadaşla karşı karşıyayız. Bakalım hangimiz affedeceğiz, hangimiz affetmeyeceğiz göreceğiz. İsmimin başına ve sonuna iki tane X koydum arkadaşlar. Daha tarz oluyor dediler, koy dediler. Saçma görünüyor diyen de var ama müziği de sevdim ya, hoşuma gitti. Alan Walker'ın şarkısı.
Şöyle altı bir yaptık. <laughs> Arkadaş gülüp duruyor. Komiğine gitti. Ya adıma gülüyor. Daha biraz gol atsın. Şöyle bekleyelim de. Şöyle yedi dört. T S K takımındanmış. Türk Silahlı Kuvvetleri. Güzelmiş takımın adı. Beğendim. Şöyle ona yedi yaptık. Evet. Maçı da terk etti arkadaşımız. Şu an kaç dakika olmuş? dört dakika. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şu müziği de açayım. Maçın daha başında adam süper güç kullandı. Alıştık, elimiz alıştı bilgisayara da. Sadece bazen istediğim hareketleri yapamıyorum arkadaşlar. Balıkesir'deyim dediğim gibi tatile geldik. Ya niye bırakıp kaçıyorsun? Biraz oynasaydık daha. Evet, Fatih bin dokuz yüz üç adlı arkadaşımızla yapacağız maçı şimdi. Biz de bol şans atalım. Bulamıyorum bol şansı. Bol şans. Hadi oyna da. Niye oynamıyorsun? Allah Allah. Büyük ihtimal işi çıktı. Bekleyeceğiz oynamasını arkadaşlar. Bakalım videomuzu işliyor gerçi. Neyse muhabbet edelim. Şimdi adamın oyununu da bozmayalım. Heh, tamam geldi. Basmayacaktım rakama. Yanlışlıkla parmağım bastı arkadaşlar. Neyse biraz şey yapayım. Şöyle şey yapayım dur. Aynen biraz gol atsın.
Şöyle bir beş dört yapsın bakalım. Heh, tamam. Şimdi başlayalım. Yoksa bir anlamı yok oynamanın. Heyecanı yok yani öbür türlü. İnşallah maçın son dakikalarında özel güç kullanıp da küfür eder gibi oynamaz arkadaşımız. Çünkü ben bekledim onu. Fatih bin dokuz yüz üç. Fatih'in bir anlamı var mı ki? Yoksa Fatih mi demek? Şöyle yapalım. sekiz altı. Ee, bakalım internet kimin interneti bozuk anlayamadım. Müziğimiz bitti ama zaten arkadaşın da süper güçleri çok ha. Şöyle altı beş en azından süper güç yapalım. Tamam. Güzel bir maçtı. Şöyle yapabilir miyiz acaba?